Katkı yapması lazım. Çünkü her pozisyon oyuncusu var Galatasaray'da. Ama sezon başında da söylüyordum. Bir tek uzun pozisyonda daha ciddi bir uzunları olsaydı e, o zaman çok daha farklı bir takım olurdu. Şimdi Telekom maçına gelince Telekom bir kere deplasmanda galibiyeti var mı bilmiyorum. Deplasmanda, deplasmanda bir galibiyeti var herhalde.
Hatırlayamıyorum ben de. Elimde notlarım yok çünkü.
Şu anda ben de hatırlayamadım ama Telekom deplasmanda oynayamıyor. Yani e, deplasmanda bir kere daha iyi müdafaa yapması gerekiyor evine göre. Çünkü deplasmanda oynuyorsun kazanman için.
Erdemir galibiyeti.
Yok, evinde oynadı. Erdemir evinde yendi.
Ha burada farklı yani, evet.
Aha, evinde yendi. Deplasmanda neyse hatırlayamadım. O kadar da önemli değil şu anda. Yani önemli olan Telekom'un şu geçiş döneminde benim bir antrenör olarak dışarıdan gördüğüm Murat Özyer'in yapmaya çalıştığı müdafayı ve hücumu aynı anda oturtmaya çalışıyor. Bunu başarırlarsa Telekom, gene söylüyorum, Türkiye'nin bana göre iki üç takımından biri yani Efes Pilsen, Fenerbahçe, Telekom diye sayarız. Kadro olarak Beşiktaş'tan bana göre daha iyi, ciddi bir kadro. Hatta Fenerbahçe'nin şu anki kadrosundan tabii ki daha iyi bir kadro. Ama gene söylüyorum, Telekom bir kere Ankara'daki maçlarını seyircinin ilgi göstermesi lazım. E bu ilgi de nasıl oluyor? Avrupa'daki başarıyla oluyor. Avrupa'daki yoluna devam ederse Telekom bu haftayı önümüzdeki haftalarda oynayacağı bir maçı kazanırsa Telekom çok büyük bir e, iş başarmış olacak bence.
Evet, ayın beşinde oynayacak.
Zora giren e, pozisyonlarını kurtarmış olacaklar. Ve o zaman seyircinin de daha fazla geleceğine inanıyorum. Bu anlamda bence biraz da kulübün yani e, organizasyonun bence biraz daha çaba sarf etmesi lazım. Çünkü Ankara ufak bir yer. Yani Ankara'da ve göbeğinde, merkezde olan bir salonu doldurmada sıkıntı yaşıyorsa burada birazcık bence organizasyon da e, çalışması lazım diye düşünüyorum. Reklamın iyi yapılması lazım. O salon yani üç bin beş yüz dört bin kişilik salon dolması lazım. Bu çok önemli çünkü Telekom. Çünkü o takımın müdafaa için bir itici güce ihtiyacı var.
Evet.
Bunu da sağlarlarsa e, bu haftaki maç ben hiçbir şey söyleyemiyorum.
Soru işareti. Peki.
Yani ne olacağı
Türkay abi ne der?
Ya şimdi gerçekten ben Telekom maçlarını izliyorum.
belli olmaz.
Bu hafta Fenerbahçe karşısında bambaşka bir Telekom vardı. İstekli, arzulu, sahaya çıkışlarından belliydi yani. Ve nitekim maçın son bir saniyesine kadar da maçtan kopmadılar. İşte o to- son toptaki e, olabilir.
Pardon, orada pardon Türkay abi, Bekir'in bir pozisyonu vardı.
Evet, bo- bomba.
Bomboş pozisyon. Yani şimdi yani burada oyuncuları tabii eleştirmek anlamında konuşmuyorum. Yani Bekir'i çok severim, çok saygı duyduğum da bir oyuncu. Yani şimdi Bekir o topu şutu sokacak. Orada antrenörün yapacağı bir şey yok. Hakikaten o şutu sokacak.
Tabii tabii kesin.
Bomboş bir şut ve Bekir'in şutu. Yani Bekir'in sokabileceği bir şut. Onun pozisyonu. O şutu sokacaksın. Eğer belli bir seviyede, belli bir level'da oyuncuysan, milli takım oyuncusuysan, o şutu sokuyorsan zaten seviye atlıyorsun ki seviyen zaten yüksekse o şutu sokacaksın. Elin titremeyecek ki titremez. Bekir öyle bir oyuncu. Yani rahat bir oyuncu.
Hayır.
O top girseydi belki de maçı kazanmışlardı yani.
Tabii tabii çok farklı. Hayır şimdi bu bunda var tabii. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Her bir şey var. Bu neticede bir yarışma, bir spor.
Demek istediğim oynayarak kaybetmekte. Bu keyif verir. Şimdi bu seyirci bu Telekom'u gördü. Nasıl bir mücadele ettiğini.
Evet, kazanabilirler dedi.
Yani benim demek istediğim mücadele ederek kazanırsın kaybedersin, o önemli değil. Ama tam kapasiteli bir Telekom çok farklı e, yani görüntüde olacak bir Telekom.
Bence de bu patlamayı Sankt Petersburg karşısında yapacak yani.
Benim demek onu istiyorum. Yani bu kadar e, kadro zenginliği, bu kadar e, kaliteli oyuncuların toplandığı bir takım istekli, arzulu, hırslı oynadığı sürece imkansız yani.
Bence de yapacak.
Ha yenilirsin, son topa kadar olabilir. Ama o maçtan çıkan herkes keyif aldı. Yenersin, yenilirsin. Önemli. Fenerbahçe'de yenilirdi. O da mücadele etti.
O zaman seyircilere çağrı yapalım. beş Ocak'ta hem T R T ekranlarında seyredebilirler Türk Telekom'un Sankt Petersburg'da oynayacağı maçı, hem de salona gelebilirler. Salona gelmeleri bizi üzer mi? E, üzmez. Niye üzsün? Onlar salona gelsinler. Biz naklen yayını daha keyifli yaparız. Daha sonra zaten Spiru deplasmanına gidecek Türk Telekom ve bizim inancımız o ki iki maçı da kazanacak. Tabii ki Sankt Petersburg'un da maçını kaybetmesi gerekiyor. Son e, maçını kendi evinde oynayacak. E, dileriz Türk Telekom yoluna devam edecek. Biz de Telekom'un Avrupa Kupalarındaki o maçların o heyecanı burada coşkuyla anlatmaya devam edeceğiz. Zaten hep bahsediyoruz yayınlarımızda. İki sezon boyunca da Türk Telekom'un karşılaşmaları, Avrupa Kupası'nda oynayacağı maçlar T R T ekranlarında olacak sevgili seyirciler. Bu arada ligde sıkıntı yaşayan takımların tabii ki en büyüğü Darüşşafaka ve Darüşşafaka kendi evinde mağlup oldu Tofaş'a. Son ana kadar gitti geldi aslında maç. Tofaş iki sayılık üstünlükle rakibini mağlup etti ve Ekrem Memnun da Darüşşafaka Cooper Tires'ın antrenörü de görevinden ayrıldı. Ayhan Şahenk Spor Salonu'ndaki karşılaşmayı iyi başlayan ev sahibi takım ilk periyodu on dokuz on dört önde bitirdi. İkinci periyoda yedi ikilik seriyle başlayan Tofaş dengeyi sağladı ve ilk yarı otuz üç otuz üç berabere tamamlandı. İkinci yarıya iyi başlayan Tofaş son periyoda elli yedi elli üç üstün girdi. Son periyotta Darüşşafaka, Davison ve Dubi ile farkı kapatmaya çalışsa da Tofaş karşılaşmadan yetmiş yedi yetmiş beş galip ayrıldı. Tofaş'ta Denison on altı, Orçun on beş sayı atarken Darüşşafaka'da Dubi otuz dokuz, Davidson yirmi sayı kaydetti.
Ee, çok e, oyuncuların üstünde çok baskı vardı. on iki on üç tane faul kaçırdık. yirmi iki tane top kaybı. Ee, bu istatistikle yenmek, maç yenmek biraz zor.